Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına ben niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlerini bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep beraber dinleyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle tabii ki de hepimizin sıkıntıları birbirinden bambaşka. Siz kendi hayatınızla alakalı olan yüreğinizdeki sıkıntıya odaklanın, niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Neyse halimiz o çıksın falımızda. Bize hayırlı haberler versin. Böyle pozitif enerjimizle güne başlayalım, bakalım neler var. Şöyle pörtlek bir göz görüyoruz arkadaşlar hemen açar açmaz. Şimdi burada iki kişi tartışmakta, karşılıklı duruyorlar. Altta sıkışmış, karnı şişmiş bir insan var. Bazı söylediklerini söyleyememiş demek. Bu aradaki mi sizsiniz? Yoksa karşılıklı konuşan mı? Bunun cevabı sizlerde. Ama şunu söyleyebilirim. Aradaki gördüğümüz kişi eliyle birini uzatıp bu ikisi için bir şey söylüyor. Yani sanki iki tane, ne diyelim ona? Belki de biri küçük biri büyük iki çocuğunuz. Belki de aracı sizseniz anne ve babanızın arasındaki konuyu vakıf olmak adına belki de kendi çocuğunuzu gönderiyorsunuz. İş hayatınızla alakalı olursa nasıl değerlendiririz? Burada iki kişi konuşurken bir diğerinin arkada kalıp ama aracı olacak üçüncü bir kişiyi dahil etmeye çabalaması çıkmış. Yani burada siz hangisisiniz? Bunun cevabı dediğim gibi sizlerde. Bu konu her neyse ki bir anahtar da veriyor, bir açar da veriyor. Önce gücü yok olmayan birinin ayaklarından tutmuş, kalk bakalım ayaklan hele bir, bu şekilde duramazsın der gibi birilerinden destek alıyorsunuz diyebilirim. Ya da bu iki kişi ise ve siz bu üzgün birini ayaklandırmaya çalışıyorsunuz da diyebiliyoruz. Şimdi bu anahtar her neyse arkadaşlar yine aynı üçlü, bakar mısınız? Bak yine arada biri var, yine iki kişi konuşuyor. Yine arada biri var, yine iki kişi konuşuyor. Sanıyorum sonraki süreçte aracı olacak olan kişi tek başına bir üçüncü olarak bu olaya dahil oluyor diyebilirim. Yani bir virgül var. Burada bir şeyler hemen sonuç görmez demektir bunun anlamı. Siz bu virgülle arkadaşlar önünüzdeki sürece devam edeceksiniz demiş zaten bu olay her neyse. Şimdi 8 rakamı görüyorum. Sonrasında bu ikili ortak karar vermeye çabalayacak. Büyük bir para kaybı ya da parayla alakalı bir durum var. Geçmişte kalan bir büyüğünüze kaptırdığınız bir para ya da bir büyüğünüzün hatası yüzünden bazı Hani bu para geçmişinizde sanki kaybettiğiniz bir para, iflas, işte şans, bir fırsat. Kafa karışıklığı oldukça çok yaşanmış burada. Birisi tarafından gözetlendiğiniz bir süreç. Arkadaşlar sanki tekerlekli sandalyeyi yürütüyorsunuz. Yani benim buradan anladığım aracı olan sizsiniz, arada kalan sizsiniz ve de özellikle desteklemeye çalıştığınız birisi var sizin hayatınızda. Fakat bu kadar güçlü olmanız, hem kendi hayatınızın hem de birilerini destekliyor olmanız birilerinin de gözünde kalıyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz 15 gün içerisinde resmen buradaki ikili yine tekrardan karşılıklı gelip konuşmalar yapıyor. Fakat iki tarafta kararsız ve kendi kaygılarını karşı tarafa yansıtıyor. Yani ikisi de hayırlı konuşmuyor, ikisi de korkuyor, ikisi de kaygılı, ikisi de bilinmez vesaire vesaire diye gider bu. Çünkü şartlarınız eşit bir kişiyle herkesin kendi hayatındaki sıkıntısı vardır. Yeni biriyle tanıştığınızı varsayalım arkadaşlar. Bu yeni birinin de geçmişinden gelen yaraları var, sizin de yaralarınız var. Hatta yine geçmişteki gibi mi acaba dediğiniz bir konuyla muallak yaşadığınızı. Belden altı yok. Burada belden altı olmayan bir insan güçsüz, net ayakta duramayan ya da işte hani yaptıklarıyla size çok cesaret veremeyen, bunu mecazen söylüyor çünkü fal. Gerçekten tekerlekli sandalyede biri var diye değil, ayaklanamıyor yani. Bir şekilde eksik, yarım, yani size yeterli gelmiyor onun destekleri diye de değerlendirilebilir. Bu konunuzla alakalı arkadaşlar bakar mısınız? Yani birisi şunun ayak altında kalmış, yok. Özür var burada, belki geri vites var, belki burada gerçekten bir af dileme durumu var belki burada. Önümüzdeki Kasım'ın 20'sine kadar gidecek, Kasım'ın diyorum pardon arkadaşlar, Aralığın 20'sine kadar gidecek olan bir öncelikle Aralığın 10'una kadar sürecek bir netleştirme mecburiyeti süreci, yani zorundasınız, yorulacaksınız ama neticede bir 10 gününüz kalmış. 10 gün sonranız çok rahat. Bu konu neyse, birilerinin ayağa kalkmasını istiyorsunuz. Çocuğunuz sınava mı çalışmıyor? Eşiniz işten mi ayrıldı, tek başınıza yürütüyorsunuz? Bir şeyleri tek yürütüyorsunuz burada. Ama Aralık ondan sonra Aralık'ın sonuna kadarki süreciniz hem biraz resmiyet var burada hem de biraz işin ucunda şey açıkçası var. Bekleme var, yani zaman var. Zaman var diyor. Çok güzel bir çıkış noktası yakalayacaksınız çünkü. Şimdi bu buraya mı geliyor dedim. Evet, yolu şurada görüyoruz arkadaşlar. Bir yol var burada. Bu Aralık'ta değil, Ocak'taki konuyla alakalı güzel yolları açacaksın. Yurt dışı uzak yolculuklar verebilir. Belki de yurt dışı bağlantılı bir iş yerinizden Gelecek bir teklif, bir haber olabilir arkadaşlar. Çünkü siz aralığı boşlukta bekleyerek ya da sonuçlar gelmez ya da bir mahkeme tarihi bekleyerek sonrasında Ocak ayında ciddi anlamda yoğun bir sürece gireceksiniz. Biraz karışık bir süreç. 1, 2, 3 kişi. Bu üçüncü kişi yine bir geleceğe doğru gidip bir de geçmişteki konuyu netleştirmeye çalışıyor. Bu insan bir paranın üstüne çıkmış. Ama bu insana bağlı olan birisi yine arkadaki birini getirmeye çalışıyor. Yani aslında olaylarınız birazcık ya kalabalık üst üste ya da şöyle düşünebilirsiniz. Gerçekten şimdi bu Ocak ayı şöyle olacak arkadaşlar. Para mevzusu var ama siz geçmişinizden getirdiğiniz bir insandan akıl alacaksınız. Bu işe aracı olacak bir ortada duranlar var. Fakat gelecekteki yani iş teklif eden taraf diyebiliriz. Ya da size çıkış noktası bulacak kişi diyebiliriz. O da sizi geleceğe taşımak istiyor. Sizin belki de saplantılı kaldığınız bazı konularınız, durumlarınızın olabileceğini söylemekte arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada yine aynı üç. Burada bir üçüncü kişi var ama bu ikili bu sefer hemfikir olmuş. Yani ilişkiniz vardır, tanıştırılmışsınızdır da olaylı bir ilişkidir. İki taraf, iki aile küstür birbirine, iki şirket arasında kalmışsınızdır. Bir şekilde gelecekten gelen bir kişiyle, yani aslında gelecekten gelen bir kişi ne demek ne demek? Hani biriyle tanışıyorsun ve sana güzel bir iş fırsatı sağlıyor. Ama arada kalan birisini anlatıyorsun sen. O da geçmiş işinden de tanışmış olduğun biri. Ama seni de seviyor, bir şekilde akıl verecek. İki eş arasındaysa çocuk diyebilirim. Yani iki ayrılmış sevgiliyseniz eğer arada kalacak bir tanıdığınız var sizin diyebilir. Bu olaylarınız sizin özellikle Ocak ayında son en yorucu temponuz ne olur? Ocak olur arkadaşlar. Çünkü sonrasında çok daha sakinlemiş. Hatta şöyle bir kurt uluyor, bir haber gelecek belli ki size. Hemen üstüne bir kuş görseli de çıkmış. Belli ki bir haberi kesin alıyorsunuz. Ancak bu haberi aldıktan sonra rahatlayabileceğinizi ama Ocak ayına kadar mücadelenizin devam edeceğini, ben burada parada gördüğüm için bunların birbirlerinin ikisinin bambaşka konular olabileceğini unutmayın. Sanıyorum ki bir şirket, iş, para, miras, bir de ev, aile sorunları gibi iki kulvar var burada. İkisiyle de zaten bir süredir uğraşmışsınız ve Aralık ayında hiçbir gelişme olmaz ama yani Aralık ayında mahkeme aralığın sonunda olur. Düşünceler, adımlar beklentide havada kalır. Yani hemen cevaplar alamayabilirsiniz. Ama Ocak ayında iyice bir yoğrulacağınız, Gerçek manada büyük bir mücadele edeceğiniz bir durum içerisinde kalırsınız arkadaşlar. Sonrası gelen haberle tertemiz. Şimdi burada bir ayaklara kapalı olan var. Birileri size çelme takmaya çalışmış bu süreçler içerisinde. Ya ortaya çıkmış onun çelme taktığı ya da zaten yaptıklarından pişman olmuş da size gelip af diler görsellerinde çıkmış. Bakalım tabağımız bize neler söylemekte arkadaşlar. Nazarın, konuşman, bıdı bıdın devam eder diyor. Özellikle para ve iş konularıyla alakalı büyük yoğun bir sürece gireceksin diyor. Kalabalık bir ortamdasın, ya çalışanlar çok ya da şirkete birbirlerine bağlı zincir şirketi de olabilir. 3-5 şubesi vardır bu çalıştığınız yerin gibi düşünebilirsiniz. Çünkü güzel bir gözyaşınız ya da güzel bir haberiniz var ama hani bunun için özellikle Ocak ayında anladığım kadarıyla ciddi bir mücadelede bulunacaksınız. Ha, aradaki kalan ya da sizi destekleyen kişi sizin eşiniz de olabilir. Yani ne yapacağız, nasıl yapsak diye danıştığınız bir eşiniz var, bir sevdiğiniz var diyebilirim. Genel anlamda nazara doğru ilerleyecek bir sürecinizin olduğunu söylüyor. Konuşulan etrafında dedikodusu ya da nazarı olacak bir karakteriniz var. Şimdi özellikle iş hayatıyla alakalı resmen arkada altta kalan iki kişinin bir şu bu tarafa, yani bir geçmişe bir de geleceğe baktığını, ağzı yamuk bir insanın çok şaşkın olduğunu, aradaki anahtar meselesiyle alakalı kalabalığa doğru gidiyor olduğunuzu, biraz boynunuz <coughs> eğilmiş, yani aslında biraz omur tarafınız eğilmiş, yorgunluk demek, yorulmak demek, çok mücadele ettim ben demek ama saplı kalan bir kişinin takıntılı tavırlarından sonra 1, 2, 3 kişi olarak bu kişi, bu konu neyse bunun üstünde rahatlamış bir 3 kişi var. Nitekim siz de zaten kendi hayallerine kavuşmak için özellikle Nisan'ı Mayıs'ı bekler görsellerde çıkmışsınız. Hanenizin içindeki konuşmalar dediğim gibi biraz bak neler atlattı, iflas etmişti ama çözdü, gördün mü yine evlenmiş gibi tadında. Evlilik ve ilişki tarafına baktığımda da sadece dedikodunuzun devam ettiğini, yani aslında örnek veriyorum. Belki de siz şu an yeni ilk kez evleneceksiniz. Bir şekilde aslında insanlar sizin evlilik hayatınızla alakalı işte bakışları üstünüzde. Fakat gerçek olarak sonrası ne? Ya tamam işte bak bunun evlenmiş, şunun evlenmiş, bunu demiş, bunu demiş, mış miş. Ama güzel bir çift, uyumlu bir çift, maddi anlamda sıkıntıları aşmış bir çift ya da maddi rahatlığını eline almış bir çiftsiniz diyebilirim. Nedenini söyleyeyim. Çünkü birçok mücadele geride kalıp rutininizi oluşturduğunuzda insanların gözü götürmeyecek diyor. O yüzden ister kızınızla yaşayın, ister eşinizle, isterseniz bekar olun, yeni ayrılın, tekrar evlenin.
Bu ilişki durumunuz her neyse birileri tarafından göze geleceği kesin. Burada mücadele edeceğiniz alan rızık kapısıyla alakalı. Borcunuz çoktu. Belki bir batık paranız vardı ama bir şekilde bunu ödemenin yolunu bulmuşsunuz. Zamana bağlı olarak tabii ki de bulacaksınız ama Ocak ayındaki mücadelenizden sonra hayallerine kavuşursun görseli var arkadaşlar. Şimdi ben bu kartı özellikle kariyer eviyle alakalı olarak seçtim. Bir erkekten gelecek bir mücadele durumun olacak senin diyor. Belki de bu erkek işte inat ettiği bir konudan dolayı sonunda bunu aşıp 3 kişi konuşacaksınızdır. Bir kart daha seçeyim. Sadece kariyer evi odaklı olarak çıkmış çünkü. Evet, güzel haberler ve başlangıçlarla kariyer evinde gelmen gereken noktaya doğru geleceksin diyor. Evin içerisindeki o hani aslında kariyerden ötürü bazen içinde sıkıntılar yaptığın konular var ama rahatlamışsın. Onunla alakalı bir kart seçtiğimde yani ancak bu kadar olurdu zaten. Tebrikler Tarot, bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi burada bak parasal emek veriyorsun, parayı işliyorsun. Sen burada kariyerinden dolayı acaba nasıl olur, eyvah olacak mı, bu proje tutacak mı diye vesveselerinle iç dünyanda huzursuz olabilirsin ama maddi emekler verdikçe karşılığını göreceğin için içindeki sıkıntı milletin lafıyla ancak laf ederler, mışmışlar olur o kadar. Bu da senin aşk hayatınla alakalı yine bir para görselleri var. Çok emek vermişsin maddi anlamda. Maddi anlamda gücünü eline aldıktan sonra aşk tarafın daha huzurlu olur. Borcunu bitirince evinde huzur artar. Paran gelirin yükselince evindeki mutluluğun artar gibi düşünülebilir ama bu bir ilişki ve ilişki başlayacak, yeni başlayacak olan arkadaşlarım için emek vermektir. Emek verdiğini, ektiğini biçeceksin. Ne ekersen onu biçersin. Emeksiz yemek yok misali emeğe davet etmiş sizi. Aklınızda biri varsa gidip açılın. Emek vermezseniz size geri gelmez yani, öyle düşünebilirsiniz. Dedim ve gördüklerimi aktarmaya çalıştım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de sabah akşam bakımlarıma devam etmekteyim ve sizlerin desteğiyle yoluma devam edebiliyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum tek tek. Tüm yorumlarınızla varlığınızı hissettirdiğiniz için inanın dinleyen, takip eden, izleyen, o enerjiyi bana geçiren her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki de şunu dile getiriyorum yeni katılan arkadaşlarım varsa diye. Hepimizin sıkıntısı, derdi, sınavı başka, birbirleriyle aynı değil. Benim burada sizlere söyleyebileceğim şey beddua ederek dilinizi negatif alıştırmak sadece rutin oluşturmak gibi oluyor. Kendini negatifi beslemek gibi oluyor. O yüzden nacizane tavsiyem elbette ki ilahi adalet teslim edin. Hiç beddua ederek kendi enerjinizi lekelemeyin. Çünkü kim neyi yaşatmıştır bilemem. Yaranız bugün çoktur bilemem ama neticede kim neyi yaşattıysa karşılıksız kalmayacak. Evrende ilahi adalet öyle güzel işliyor ki zamanı geldiğinde siz de onu izleyecek ve göreceksinizdir, duyacaksınızdır arkadaşlar.
Bilinçli yapılan kötülük karşılıksız hiçbir zaman kalmaz. Bilinçsizin bile kalmadığı bu dünyada bilinçli yapılan kötülükler emin olun bir karşılığını yaşayacaktır. Elbette ki umudunuzu yitirmeyin sadece. Kapanmış kapılarınız olabilir ama netice itibariyle bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Çünkü umutsuzluk dibe çeker insanı, depresyona iter insanı. Ama geçmişteki sıkıntılarını da aşan sendin. Sen güçlüsün, sadece yorulduğun için hatırlamaya ihtiyacın var. Bugün bunu sağlayabiliyorsam da ne mutlu bana. Çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Eksik olmayın. Ben de sizlere teşekkür ediyorum gerçekten. Şunu unutmayın arkadaşlar, gün doğmadan neler doğuyor. Yeter ki sağlığın yerinde olsun. Sağlıkla insan sınanınca her biri anlamsız kalıyor. Başta sağlık, bütün hastalarımıza bol şifalar arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. En büyük zenginliğimiz. Bir sonraki videoya kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.